Sare bu ne anneciğim? Hii, ne var burada? Kocaman bir goril var. Nehir gördün mü gorili? Anneciğim bu sizi alıp havaya kaldırıyor ama. Ay çok korkunç bu çocuklar. Dişlerine bakın. Anneciğim buna sizi almayabilirler ama. Bir soralım yaş sınırı var mıymış?
Binelim, hayır.
Hii, çok korkunç. Çocuklar birazdan goril bizi havaya kaldıracak. Hazır mısınız?
Bağırmayalım.
Bak gorilin ayakları da burada.
Ayaklarım yere değmiyor. Aha çalışmaya başlıyor.
Evet başlıyor, sıkı tutunun. Aa! Çocuklar goril bağırıyor.
Bak memeleri gözüküyor.
Anneciğim bakar mısınız? Ay çok korkunç.
Evet. Evet bu konu gerçekten.
Sıkı tutunun. Goril bizi havaya kaldırıyor bak Nehir Sare.
Uy.
Bak ağzına bak, ağzına bakın çocuklar.
Kendine King Kong mu diyorsun?
Hii, aa dişlerine bak. <laughs> Ne oldu? <laughs>
Ye.
Eymen birazcık korktu galiba.
Hayır. Hadi yiyor.
Korkmayın anneciğim, bir şey olmaz, korkmayın. Bitiyor anneciğim, korkma, bitiyor, az kaldı. Bak şimdi bizi aşağı indiriyor goril. <laughs> Bak şimdi goril bizi aşağı indiriyor.
Bırak lan bizi.
Evet bitti. Bitti anneciğim, bitti, hadi iniyoruz. Çocuklar neye bindik?
Ee, şeye.
Çılgın nehir ha. <laughs> Dönüyor.
Çarpıyorum.
Anneciğim sıkı tutun.
Siz sıçrıyor musunuz üstümüze?
Döne döne gidiyoruz.
Sıçrıyor musun üstümüze?
Evet her an su fışkırabilir.
Fışlıyor evet.
Aa, geliyorsun. <laughs>
Anne fışlıyor. Üstüm ıslandı çok.
Bir şey olmaz. <laughs>
Anne çok ıslandı.
Kurur, bir şey olmaz.
Ya bu ne?
Bu çılgın nehir, çılgın.
Anne çok ıslandı üstüm.
<laughs>
Üşümeye başladım.
Bir daha olabilir her an bir sürpriz çocuklar, ona göre dikkat edin.
Çok fena.
<laughs> Ay!
Anne çok ıslanıyorum. Hayır, hayır. Hayır.
Çocuklar gidiyoruz, evet.
Anne üstümüzü değiştireceğiz değil mi?
Bir şey olmaz, kurur üstüne.
Anne bacağım ıslandı. Biraz
Islansın anneciğim, bir şey olmaz.
Anne.
Heyecanlı mısınız?
Evet anne cidden üstümüz ıslandı.
Dur bakalım şimdi bir daha bir daha gelebilir bak, ona göre hazırlıklı olun.
Anne geliyor galiba.
Bakayım.
Gelmiş o geliyor. Vallahi geliyor.
Her an bir sürpriz daha olabilir.
Altımızdan geçiyor. Evet geliyor.
Aa, geliyor çocuklar.
Bismillah.
Sıkı tutun.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Ay Eymen'e geldi. <laughs>
Gelmedi mi biraz üstümüz ıslandı.
Damla sıkı tut. Nehir nasıl anneciğim?
Güzel. Ama üstümüz ıslandı.
Nehir güzel mi?
Çılgın yer demek ki bakalım.
Eğleniyor musunuz?
Evet.
Oh.
Nehir, Damla nasıl kızım?
Güzel. Elime gel
Geldik geldik, sürpriz var.
Çocuklar burası neresi biliyor musunuz?
Nereye?
İstanbul'un en büyük tema parkı. Vialand. Burası da Çılgın Nehir.
Biz burada sürekli dönecek miyiz?
Evet anneciğim, böyle döne döne gidiyoruz. Ay çok güzel. Aa bak Yiğit, orada bir tane daha var bak, su dalgaları. Şimdi oraya gidiyoruz.
Hayır, hayır.
<laughs> Evet şimdi oraya gidiyoruz. Hazır olun.
Bana fişlemedi.
<laughs> Dur bakalım.
Allah'ım inşallah fişlemedi.
Aa şimdi bak aşağı doğru ineceğiz buradan.
Sonra bitiyor mu?
Bilmiyorum anneciğim, daha var galiba.
Hayır, hayır, iki iki.
<laughs>
Anam. Anne şuraya düşsek kim bilir ne
Bir anda.
Damla nasıl kızım?
olur.
Korktunuz mu çocuklar, eğlenceli mi?
Ben çok üşüyorum anne, üstüm ıslandı çünkü. Anne
Nehir eğlenceli mi anneciğim?
İçine anne
Ali nasıl, beğendin mi?
Çok güzel.
içine anne içine en çok benim üstüm ıslandı ya.
<laughs> Evet dönüyoruz.
Anne en çok benim üstüm ıslandı ya. Anne içinde kurbağa olabilir.
Evet anneciğim sana geldi orada.
Aa gene geliyor.
Geliyor mu gene su?
Anam.
Bitti galiba çocuklar, evet.
Aa nerede bitti?
Çıkışa gidiyoruz şu an, bitti.
Bu ne?
Anneciğim hep üstünde ıslandı.
Anne en çok benim ıslandı.
Bitti anneciğim, bitti. Çok eğlenceliydi ama değil mi?
Nerede bitti ya? Nerede bitti? Anam.
<laughs>
Burada kalacağız.
Yukarı doğru çıkıyor. Çocuklar şu an nereye bindik biliyor musunuz? Minik kaşiflerin gemisine.
Evet.
Anneciğim bakın şu an nereye gidiyoruz? <gasps> Aa, bak Nehir.
Ama anne gemi çok yavaş.
Anneciğim keşif yapacağız şu an. Yavaş gidiyor o yüzden. Baka baka gideceğiz böyle.
Of.
Bak hızlandı. Aa, bakın çocuklar.
Güzel.
Çok güzelmiş anneciğim.
Ne?
Aa, hareket ediyor bunlar Nehir, gördün mü? Damla elini sokma suya anneciğim, bak hareket ediyorlar.
Büyük balon.
Ay çok güzelmiş.
Oo, bana bir hızlı be.
Görüyor musunuz çocuklar? Eymen nasıl?
Çok güzel eller.
Baksana oğlum, hareket ediyorlar.
Aa bak şimdi bir de gemi sürüyorlar.
Evet. Nasıl Nehir, beğendin mi anneciğim?
Çok lezzetli.
Damla güzel mi?
Suya elleyeyim mi anne?
Beğendiniz mi?
Suya elleyeceğim. Anne hemen suya elleyeceğim.
Hayır anneciğim dur, düşersin, yapma öyle.
Elledim ki bile.
Ay bak burada da ne varmış? Eşeğin üstüne çocuk binmiş.
Hemen nasıl? İyi, çok güzel. Anne çok pis, çok soğuk, çok soğuk.
Elleme anneciğim suyu, bak Yiğit baksana şuna nasıl dönüyor. Aa kardan adama bakın çocuklar.
Yok deme diyorum.
Bak burada da kutup ayısı var.
Suya
Penguenler de var.
elledim ben. Suyu elliyorum anne, ne yap? Suyu
Baksana gördünüz mü? Bak burada dönüyor burada. Aa çok güzel.
Damla. Nasıl anneciğim, güzel mi?
Köpek bile var.
Aa, deveye bakın çocuklar, deve.
Deve.
Aa, şunlara bakın, çok güzel.
Aa, balık tutmuş. Anne.
Evet anneciğim.
Balık tutmuş. Aa, yemek taşıyorlar.
Bak bak Eymen, yukarıdaki trene, arabaya bak, otobüse. İçinde de insanlar var. <laughs>
Eş doğru.
Aa Eymen, keçilere, koyunlara bak.
Anne araba.
Nehir gördün mü?
Evet araba. Aslan. Gidelim.
Nasıl çocuklar, güzel mi burası? Elleme anneciğim, suyu içine falan düşersin, yapma. Nehir Sare beğendin mi? Çok güzel değil mi anneciğim?
Elleyerek gidiyorum.
Damla nasıl?
Bir az önce ben suya elleyerek gittim. Evet.
<laughs> Aa, şuna bakın çocuklar, çok güzel.
<laughs>
Aa, bitiyor galiba anneciğim, sona geldik.
Gidiyor.
Bitiyor anneciğim galiba, bitti artık, bu kadardı.